Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu var. Annem burada iki büyük soğan doğruyor. Ben de domates ve biberlerimi doğrayacağım bir yandan. Çay bardağı sıcak su ekledi. Pink Sardunya kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapacağız sizlerle? Bugün şöyle bahçeden topladığımız patlıcanlarla karnıyarık yapacağız. Göstereyim şöyle. Küçük patlıcanları topladık karnıyarık için. Domates içi, içi için domateslerimiz, şurada biberlerimiz. Bakın bahçede çamurlanmış biraz. Biberlerimiz var. Annem burada iki büyük soğan doğruyor. Ee, şimdi başlayacağız. Şu şekilli bir patlıcan. iki üç tane bir aradaymış gibi. Bunlarla güzel bir karnıyarık yapacağız inşallah. Daldan koparmak o kadar güzel bir duygu ki. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, soğanımızı kavuruyoruz. Ee, sıvı yağ ekledik biraz. Soğanlarımız da kavrulmaya başladı. Ne kadar sıvı yağ koyduk? Ee, annem tahmini koyuyor. Ben size şöyle tarif edeyim. dört beş yemek kaşığı olabilir. Evet arkadaşlar, annem e, Kurban Bayramı'ndan kalmış kavurmadan e, ekleyecek. Ekledi soğanın içine. Böyle biraz daha çıkartıyor. Çünkü dolapta olduğu için biraz. Burada da patlıcanlarımız yağda kavruluyor. Kavurma yerine siz kıyma da ekleyebilirsiniz. Kıyma da oluyor. Olur. Ekleyebiliriz.
Diğer tarafta da patlıcanlarımız kızarıyor. Evet arkadaşlar, beş tane bu boylarda domates, ee, bir de şöyle biberlerim var. Bunları şimdi çeşmeden yıkayacağım. Ben yıkamaya devam edeyim. Tekerle yıkamak biraz zor. Şimdi de patlıcanlarımı yıkayayım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz olacak şekilde böyle kızartacağız tavada. Annem kesiyor baş kısımlarını. Evet, ben de domates ve biberlerimi doğrayacağım bir yandan. Çok güzel görünüyorlar. Ben doğramaya devam edeyim. Annem de burada patlıcanları soyuyor. Bir taraftan da soğanımız kavruluyor. Evet arkadaşlar, ben de biberleri doğradım. Kırmızı biber de var içinde. Üzerine atayım mı?
Hı hı.
Evet.
Hı.
Ay sıçradı. Evet arkadaşlar, domatesi de doğradık. Onu da şimdi ilave ediyoruz.
Biberlerimiz pişti. Domatesimizi de ilave ettik. Bu arada patlıcanlar pişti.
Çekiyor, pişmiş de belli olur mu?
Hı, bakalım. Patlıcanlarımızı da burada pişirdik onları da. Evet, birazdan fırın tepsisine dizip içlerini açacağız. Fırına yerleştireceğiz inşallah. Devam edelim.
Acı atacaktım, biber acı.
İyi, gerek yok o zaman.
Tadına baktım tuzuna.
Kekliklerimiz ötüyor arkadaşlar. Ne güzel. <laughs> Evet. Şimdi bunların içlerini açacağız. Şöyle. Bakın sıcak buhar çıkıyor. Ne güzel. <clears throat> Evet. Bu şekilde teker teker hepsini açacağız. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada, hatırlatayım. Beğenmeyi, yorum yazmak isterseniz yorum yazmayı, iletişimde olalım. Ee, hala içine dolduracağımız domatesleri eklediğimiz için onlar pişiyor. Piştikten sonra içlerini açacağız. Hepsini dolduracağız. İnşallah. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, son aşamada annem içine bir bardak, bir su bardağı değil mi?
Hı hı.
Bir su bardağı da sıcak çay bardağı.
Yok su bardağı değil. He.
Bir çay bardağı, çünkü su bardağı bu kadar olmaz. Bir çay bardağı e, sıcak su ekledi. Bu şekilde fırına vereceğiz.
Kaynıyor.
Hmm, çok güzel görünüyor. Bu arada biberler acıymış. Ellerim çok sızladı. Ben doğradığım için biberleri. Biraz daha pişecek mi?
Hı hı.